Bugün bir basın toplantısı düzenleyen MHP Merkez İlçe Başkanı Ömer Albayrak konuşmasının başında yaşanan terör olaylarına değindi. Ülkemizin topyekün saldırı altına alındığını söylerken kamu görevlilerine atamada liyakat gösterilmesine dikkat çekti. Özellikle belediyenin, belediye başkanının hısım ve akrabalarıyla AKP yöneticilerinin ekmek teknesine dönüştüğünü iddia etti.
MHP'nin bu şekilde tavır alması bazı kesimlerce siyasi mülahazalarla sorgulama girişimine tabi tutulmaya çalışılmaktadır. MHP için ülkenin geleceği her şeyin üstündedir ve bunun için bundan sonra da üzerine düşeni fazlasıyla yerine getirecektir. Bu badirenin atlatılması için en fazla görev de siyasi iktidara düşmektedir. Öncelikle kamu görevi yerine getirenlerin üzerine uygulanan siyasi baskı ortadan kaldırılmalı. Bu görevi ifade edenlerin seçimi ve görevlendirmesi siyasi iktidara bağlılığına göre değil, liyakat, ehliyet ve devletine olan sadakati dikkate alınarak yapılmalıdır. Düzce'mizi idare eden kamu görevlileri de aynı titizliği göstermelidir. Ancak maalesef özellikle Düzce Belediyesi adeta belediye başkanının hısım akrabalarının ve AKP yöneticilerinin ekmek teknesine dönüştürülmüştür. Muhalefet Partisi'nin bir görevi de idareyi baştan uyarmaktır. Bunu da belirtmek istiyoruz. Bu da yetmezmiş gibi Düzce'nin 15-20 yıl sonrasının geleceği de belediyenin plansız, programsız, sorumsuz harcamalarına kaynak sağlamak için alınan krediler vasıtasıyla elinden alınmaktadır.
Ocak ayı son belediye meclis toplantısında belediye başkan yardımcısı Murat Caymaz'ın valilik yanındaki araziye katlı otopark yapılacağı açıklamasına cevapta MHP Merkez İlçe Başkanı Ömer Albayrak'tan geldi. Belediye Başkan Yardımcısı Murat Caymaz meclis toplantısında MHP'li belediye meclis üyelerinin soru önergesine cevap vermiş, katlı otopark konusunda imardan sorumlu belediye başkan yardımcısından aldığım bilgiye göre valiliğin yanındaki boş araziye son teknolojide toplamda 500 araç kapasiteli bir katlı otopark yapacağız. Proje aşaması tamamlanmış, 1-2 ay içerisinde ihaleye çıkacağız ve 2017 sonlanmadan vatandaşın hizmetini açmış olacağız ifadelerini kullanmıştı. Camikebir Mahallesi sınırları içerisinde valilik binasının batısında Yapı Adası bütününde Düzce Belediyesi tarafından 18. madde uygulaması yapıldığını söyleyen Albayrak, 8 Mart 2016 tarihli meclis toplantısında söz konusu alandaki parsellerle ilgili güneyde ikinci parsel konumundaki alana otopark alanı yapılması kararı alındığını hatırlattı. Albayrak, belediyenin mülkiyet tescilini kendi adına çıkartması durumunda anayasa kapsamında güvence altına alınan mülkiyetin korunması esasına aykırı bir durum oluşacağını, bu aykırılığında belediye lehine haksız bir kazanç ortaya çıkaracağını savundu.
Katlı otopark, İmar Kanunu'nda belirtildiği üzere DOP kapsamında uygulanabilen bir fonksiyon niteliği taşımamaktadır.
Fiili durumda ilgili hükümlere uygun olan düzenleme, gelir getirici bir nitelik taşıyan katlı otopark yapılması durumunda kanunun ilgili hükümlerine aykırı bir tablo ortaya çıkaracaktır. Ayrıca katlı otopark, alınan mülkiyet konusunda tescilliliğe tabi olmasını gerektirmektedir. Belediyenin mülkiyet tescilini kendi adına çıkarması durumunda anayasa kapsamında güvence altına mülkiyetin korunması esasına aykırı bir durum oluşacaktır. Bu aykırılık belediye lehine haksız bir kazanç oluşturmaktadır. Sadece yapılan imar değişiklikleriyle belediye kendine yapı adasında bir hak sahipliği ortaya çıkarmamalıdır.
Katlı otopark yapılması konusunda cevaplanması gereken sorular olduğunu söyleyen Albayrak, Düzce'ye hizmet gibi sunulan projelerin usulsüz bir düzenlemede olmaması gerektiğini belirtti.
Yapılması durumunda usulsüz bir uygulama olacak olan katlı otoparkın neden tercih edildiği konusudur. Kanunun ilgili maddelerince bu tür işlemlerde hareket alanı sınırlandırılmasına rağmen bunun dışına çıkarak katlı otopark fonksiyonu verilmesinin ayrıca bir sebebi var mıdır? Adanın mevcut durumda sahip olduğu ticari kimlik ve konumu dikkate alındığında katlı otoparkın adada bulunan ticari imarlı parseller için son derece avantajlı bir durum ortaya çıkardığı görülmektedir. Ayrıca parselin katlı otopark konusunda planlama ilkeleri bakımından uygunluğu dikkate alınmış mıdır? Mimari anlamda amaca uygun fonksiyonel bir otopark yapılabilmek için arsanın sahip olduğu fiziki biçim uygun mudur? Gibi soruların da karşılık bulması gerekmektedir. Farklı hesaplar ile ilgili hükümleri dikkate almadan yapılan işlemler kesinlikle yanlıştır. Düzce'ye hizmet gibi sunulan projelerin hiçbir şekilde usulsüz bir düzenlemede olmaması gerekmektedir. Belediyenin yapılan açıklamalar doğrultusunda bir işlem yapması durumunda yapılan işlem mülk edinme hakkına aykırı olacağından belediyenin zarara uğrayacağı açıktır. Biz böyle bir zararın oluşmaması için belediye yetkililerini buradan şimdiden uyarmak istiyoruz.